En önemlisi tabii ki bütün bunları yaparken ilk başta yapmanız gereken başvuru formu. Hemen başvuru formunu da gösterelim.
Hı hı. Onun üzerinde de belki o noktalarda hangisinde nereye özellikle dikkat etmek gerektiği üzerinden konuşabiliriz.
Bu da bizim başvuru programımız. Burada da zaten, e, yine yol gösteriyor. Kırmızıyla yazılmış senin nasıl yazacağını, neler yazman gerektiğini vesaire hepsini, e, anlatıyor.
Hı hı.
İşte burada burası projenizin kimlik kartı gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
E, değil mi hocam yani? Adını, soyadını, araştırma önerinizin başlığı, yurt dışı danışmanınızın adı, yürütülecek olan kurum, kuruluş, özetinizi yazıyorsunuz burada.
Kesinlikle.
Yani projenizi, asıl önemli yer burası aslında. Yani burayı çok iyi hazırlamanız gerek.
Evet.
Yani hepsi önemli de buraya diğerlerinden biraz daha özen göstermemiz gerekiyor, değil mi?
Evet.
Yani
Kesinlikle, çünkü çarpıcı olmak zorunda, net olmak zorunda. Ne istediğinizi, ne vereceğinizi de net bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor.
Evet.
Yurt dışı danışmanın adı soyadı deniliyor ya, yani davet mektubunun neden önemli olduğunu o yüzden görüyorsunuz. İlk önce neden davet mektubunu almanız gerekiyor? Tabii eş zamanlı siz çalışın, projenizi şekillendirin, proje, projenizi yazın. Hani ondan davet gelinceye kadar siz sürecinizi kendi içinizde tamamlayın ama şu danışmanın adı soyadı olmadan maalesef e, başvuramıyorsunuz.
Evet.
Hani sürecin e, kilit noktası da orası aslında bir anlamda.
Sonra da sizinle ilgili işte, e, tez bilgilerinizi hem yüksek lisans hem doktora. Yani bu da önemli. Sizin hangi alanda yaptığınız ve şu an postdoktorayı hangi alanda yapacağınız bunlarla ilişkili olursa, değil mi hocam?
Hı hı. Evet.
Biraz daha, e, kapı
Bu biraz kendinizi refere ettiğiniz bir durum. Bakın benim yani benim bu şu çalışmalarım var. Şu alanda şu yayınları yaptım. Şu tezi bitirdim. Bütün bunların yaygın etki kelimesi çok önemli TÜBİTAK'ta. Bu etkiyi sağlamış mısınız? Yani makaleniz, bildiriniz, kitap bölümünüz var mı? Siz kendi kendinize nelerinizle refere edebilirsiniz bu durumda. TÜBİTAK bunu neyle istiyor? Yayınlarınızla. E, o yüzden başvuru sahibinin tez bilgileri burada önemli.
Evet, yani TÜBİTAK şuna bakıyor. Yani daha önce bu kişi bununla hakkında bir çalışma yapmış mı?
Hı. Evet.
Eğer yapmamışsa bu işi yapabilir mi? Yani çünkü onlar da bir belirli bir destek veriyor, para veriyor ve bunun da ülke ekonomisi önemli olan, ülkeye getirirse ne olacak?
Evet.
Buna da çok dikkat ediyorlar. E, bu
Zaten evet, bir sonraki soruda şeyle karşılaşacaksınız. Türkiye'ye katkısı. Gerçekten yaptığınız işin ülkemize bir dönüş olmalı.
burada öz
Yani sadece size değil, evet.
Hı hı.
Özgün değerlerde de konunun önemi, araştırma önerisi'nin özgün değeri, araştırma sorusu, hipotez gibi sorular var. Burada bunları yazıyorsunuz.
Hı hı.
Amacınız ne ve hedefiniz ne? Burada tabii açık bir amaç ve açık hedef ölçülebilir yani. Ve en önemlisi gerçekleştirilebilir bir hedef mi? Yani bu çok önemli.
Kesinlikle.
Yani, yani yapıyorsunuz ama hayal unsuru da olabilir.
<clears throat>
Yani sırf oraya gidip gezeyim, geri döneyim. Yani gerçekleşmedi de diyebilirsiniz. Bunu işte önlemeye çalışıyor en azından. Ve yöntem.
Bunu önlem, bunu önlemeye çalışırken şey belki yine atlamış olacağım ama hani bunları yazıyoruz ama e, tamamen e, TÜBİTAK sizi gönderdiği zaman hani tabiri caizse başıboş bırakmıyor.
Hı, buyurun.
Siz dönemin içerisinde iki tane e, çok ciddi rapor sunuyorsunuz. İlk altı ay bittiğinde ve sadece siz sunmuyorsunuz. Sizin danışman hocanız da sizinle ilgili rapor yazıyor.
Evet.
Yani hani oraya gittim, elimi kolumu salladım, istedi, yani tabii ki sallayabilirsiniz. Onda bir şey yok ama sürecin içerisinde kontrol noktaları var. Ve döndüğünüz zaman yine belli bir süre içerisinde ikinci raporunuzu yazmak zorundasınız.
Yine.
E, hocanız sizin adınıza kapalı, hani bunlar sonraki aşamalar, bu kısımda görülmediği için anlatıyorum.
Hı
Bunlar yine görülen kısımları ama sonrasında bilmedikleri kısımlar için bahsediyorum.
hı.
E, kapalı zarfta sizinle ilgili TÜBİTAK'a mektup gönderiyor. Sizin görmediğiniz, yani kendisinin gönderdiği, sizin hakkınızdaki fikirlerini, sürecin içerisindeki şeylerinizi.
Evet.
O yüzden e, ülkeni, siz sadece kendinizi, kendi adınızı temsil etmiyorsunuz. Üniversitenizi, ülkenizi temsil ediyorsunuz. Yani oradaki bütün davranışlarınız sizin ülkenize, kendinize yakışır ve ülkenize yakışır olmak zorunda.
Ülkeyi,
Yani e, sürecin içerisinde
çok haklısın. Yani bunu İbrahim yaptı demiyorlar ya da Kübra yaptı demiyorlar. Bunu Türk yaptı diyorlar. Yani ya da Türkiye yaptı diyorlar.
evet.
O yüzden e, bizim oradaki çalışma prensibimiz, davranışımız, görgü işte kurallarına riayet etmemiz, saygı çerçevesinde konuşmamız vesaire hepsi ülkemizi temsil ettiği için yani biz sadece kendimize zarar vermiyoruz orada.
Evet. Hı hı.
Yani aslında biz şahsen yok, ülke olarak orada varız aslında.
Evet. İnan,
Bir
evet, şahsi olarak adınızla yoksunuz orada. Ben kesinlikle bu konuyu tekrar altını çiziyorum. Omuzlarınıza ciddi bir sorumluluk yüklüyor. Ee, ilk kez hayatımda bu kadar hani e, çünkü ben Kübra'yı temsil ederek gitmedim orada. Türkiye Cumhuriyeti'ni, devletimi, ülkemi temsil ederek oradaydım. Dolayısıyla yaptığınız her hareket e, ülkenize diyor. Yani kimse benim adımı hatırlamayacak belki ama Türkiye'den gelen hoca böyle yapmıştı. Türkiye'den gelen araştırmacı bunu demişti diye. Sizin arkanızdan kalan sözü oluyor. O yüzden e, bu ciddi bir sorumluluktur. Hani gerçekten bunun bilincinde olarak da gitmek gerekiyor.
Tabii orada şunu da ilave etmek lazım.
E,
Sizin yapacağınız herhangi anormal bir davranış ya da kötü bir davranış aslında şunu da engelleyecek.
hı hı.
Sonradan mesela ben gittim orada e, hocayla kavga ettim ya da çalışmadım, farklı şeyler yaptım.
Evet.
Yani hani proje dışında şeyler gerçekleştirdim.
Hı hı.
Eee, bu sefer, eee, o üniversitenin tamamen Türkiye'ye kapanması demektir.
Kesinlikle.
Yani benden sonra, eee, işte Kübra Hoca istediği kadar iyi olsun, Türkiye'de bir numara olsun. Kesinlikle kabul etmezler.
Net bir şekilde yani o konuda hiç ikinci bir şeyi e, sürecin içerisine almamış oluyorlar.
Evet. Ve kültürel belleklerinde de, eee, Türkiye'li benim o kötü davranışımla kalacak orada.
Evet.
Ve, ve bunu yıllar boyunca da yıkamayacağız. Zaten Türk olduğumuz için bir olumsuz yaklaşım var zaten.
Evet, o
Yani bunu iki kat, üç kat daha arttırmış olacağız diye.
yani aslında o birazcık e, o konuda şunu söyleyebilirim. İnsanlar kesinlikle ben hani sürecin içerisinde şunu gördüm. İnsanlar her yerde, siyaset bambaşka bir şey. İnsan olmak ve insan herhangi bir milliyet fark etmeksizin, din fark etmeksizin insan olmak bambaşka bir şey. E, tabii dünya siyaseti bambaşka şekilde işliyor. E, farklı olaylar yaşanabiliyor ama sizin karşılaştığınız e, olaylar insan üzerinden de gidiyor.
Hı hı.
O yüzden insanlığın önemi de ortaya çıkıyor aslında.
Evet, o
Hepimiz insanız, aynı gemideyiz. Yani ortak değerler, ortak kültür. O yüzden e, bu bambaşka bir şey. Yani yapılan siyasetler bir ülkeyi siyasetinden dolayı sevmeyebilirsiniz ama insanları bambaşka bir e, profil çiziyordur sizin için. Ne kadar yanıldığınızı, üzüldüğünüzü anlayabiliyorsunuz süreç içerisinde. O yüzden e, sizin her, o yüzden herkesin biricik deneyimi var. Hepimizin deneyimleri aynı anda aynı saatte bile bir ülkeye gitsek bambaşka deneyimlerle dönebiliriz oradan. E, zaten bizleri biricik yapan da bu farklı deneyimlerimiz. O yüzden bu çok kıymetli.
Evet.
E, projenin çizelgesine geldik, iş yönetimine geldik. E, hemen oradan devam edeyim isterseniz.
Peki. Tabii.
E, çok e, şey bir e, makul, mantıklı, açıklanabilir, yapılabilir, sizi de zora sokmayacak bir e, program hazırlamanız gerekiyor kendiniz için.
Evet.
İlk bir ayın içerisinde
Yani bu program ne olacak mesela? İlk gittiğimde ne yapacağım?
heh, bunlara dayalı. Yani siz gidip ilk bir ay içerisinde ben bütün kütüphaneyi tarayacağım, bitireceğim, yazıya geçeceğim diye böyle e, akıl dışı, ya gerçi gündelik hayatta, gerçek hayatta uyuşmayacak bir söylem içerisinde bulunursanız iş paketiniz size e, zaten inandırıcı olmayacağı için TÜBİTAK'tan red yersiniz.
Aynen, aynen.
Hiç sonrasına gitmez.
Yani buradaki Evet.
Gayet inandırıcı üç aylık periyotlar halinde düzenleyebilirsiniz. Benim tavsiyem.
En mantıklı buradaki herhalde şey, kaynak tarama, literatür tarama dediğimiz şeydir, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet.
Eee, ve bunu da maksimum bir iki ayla, e, paketleri zaten iki aylık ya da aylık mı? Eee,
Paketinizi burada beş e, şekilde yapmış ama arttırılabiliyor sanırım. Onlar genişletilebiliyor, arttırılabiliyor, çoğaltılabilir paketler.
Tabii, tabii, bu artık Hı.
Ya ben üç aylık dönemlere ayırmakta fayda buluyorum. İlk üç ayın içerisinde de çok yükleme yapılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü ilk üç ayda e, siz istediğiniz kadar ben kütüphanede tarama yapacağım. Burada yani Türkiye'deki şartlarınız içerisinde üç ayda değil bir haftada yapacağınız bir taramayı belki orada üç ayda bitiremeyeceksiniz. Neden? Yeni bir sisteme alışmanız gerekecek. Yemeniz, içmeniz değişecek. Uyku düzeniniz, saat farkınız değişecek.
Doğru.
Yani öncelikli olarak insan olarak da kendinize o zamanı tanımanız gerekiyor. Sonrasında bunun psikolojik olarak size yük olarak dönmesini istemiyorsanız paketin e, açılımında ilk üç ayda biraz e, ara, yani rahat bir alan bırakmanız gerekiyor. Ülkeyi, şehri tanımak, kalacağınız yeri, kalacağınız ev, odayı, e, oralara gittiğimizde ben mesela hep oda kiralamak zorunda kaldım. Hep odalarda bambaşka ülkelerden, bambaşka insanlarla kaldım. Süreç içerisinde zor görünüyordu ama döndüğümde geldim anladım ki ben dünyanın dört bir tarafından, Pakistan'ından, Kolombiya'sına, Arjantin'inden, Brezilya'sına, Amerikalısına kadar pek çok insanla birlikte yaşayabildiğim için yaşama kültürümü geliştirebildim. Yani insanlarla iletişimimi geliştirebildim bu noktada. O yüzden ben ilk üç aya, pardon?
Ve pek çok da dost kazandınız. Ve, ve pek çok da dost kazandınız yani.
Kesinlikle. O çok ayrı bir nokta. Yani o kesinlikle öyle. O yüzden ilk üç ayda makul olanı yapılması gerektiğini düşünüyorum. Yani ilk üç aya akademik olarak çok büyük bir yüklenme olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Haklısın, ben de. Ve risk yönetimi. Burada projenizi gerçekleştirirken tabii iş paketlerinizle alakalı mesela.
Hı hı hı.
Bunlara tek tek gireceksiniz. Kaç tane iş paketiniz varsa. Örneğin literatür taraması. En önemli risk nedir li-, literatür taramasında? İlgili kütüphanede işte kaynaklara ulaşılamaması mesela. Hemen B planınız. Yani şu an farazi olarak konuşuyorum da. Ee, B planınız. Ee, B planı.
İkincil kaynaklara ulaşmak.
Aynen. Aynen. Ya da farklı bir kütüphaneye gidip o kaynaklara ulaşmaya çalışmak. Hani örneğin gibi.
Zaten bu, bu tür üniversiteler size aslında onu çok söyleyemiyoruz çünkü dünyanın neresinde olursa olsun o kitabı getiriyorlar. Bence en önemli risk orada farklı bir dil olması. Ya çok arkaik bir dil olabilir çalışmanızla ilgili.
Hı.
O yüzden onun çevirisi olmamış olabilir. Evet, kitaba ulaşmış olursunuz, kitabı görürsünüz. E, onu size özel bir şekilde de ulaştırabiliyorlar. E, odada tutuyorlar sizi. İşte bazı kitaplara, çünkü benim o tür kitaplarım olmuştu, onları görmek istemiştim. Ama İngiltere'deki bir kütüphanedeydi. Oradan getirtmişlerdi benim için. Ama ben belli bir odada, belli bir saat aralığında o kitaplara dokunabilmiştim, bakabilmiştim. Hani belli şartlar sağlanıyor sizin için. Ama e, evet kitabı gördüm ama kullanabildim mi, yararlanabildim mi? Hayır, çünkü gerçekten arkaik bir dildi. Hani dokunması bile şey isteyen bir kitaptı. Bu tür riskler olabilir, ulaşamamak olabilir, farklı diller olabilir. Hani İngilizce çevirilerine ulaşamamış olabilirsiniz. Ee, onun dışında zaman yönetiminde işte başka alanlara kayabilirsiniz. Söylediğiniz tablodaki kitaplara ulaşayım derken bambaşka hiç planlamadığınız kitapları bulmuş olabilirsiniz. Doğal olarak hani bu risk değil, o da yeniden bir B planı yapmanızı gerektirebilir.
Hı.
Kaynaklara ulaşmanızı gerektirebilir. Saha yapıyor olabilirsiniz gittiğiniz ülkede belki. E, sahadaki insanlara ulaşmak zaman alabilir.
Hı hı.
Yani e, onlarla iletişime geçmek, insanların sizi kabul etmesi. E, benim çalışmam içinde bir kısımda saha vardı. E, bayağı bir zaman almıştı kabul görmem. E, evlerine davet edilinceye kadar geçen süreç hani. O yüzden e, risklerin içerisinde.
Evet. Ee, sonra yaygın etki ve biraz önce de bahsettiğin yaygın etkiye çok dikkat ediyorlar dediğin kısım burası herhalde.
Hı hı. Kesinlikle.
Burada da bilimsel, akademik olarak bu projeden çıktı sonucunuz ne? Yani makale mi oluşturacaksınız, bildiri mi, kitap mı, kitap bölümü mü? Yani neden yapıyorsunuz? Bir projenin çıktısı diyelim yani şurada en azından olacak.
Evet. Ben şeyde e, ilk, ilk etapta bunda çok zorlanmıştım. Onu çok iyi hatırlıyorum. Çünkü ben bu işi daha yapmadan ne yapacağımı nereden bilebilirim? Sonra bir gidip geliyorsunuz ki öğrendiğiniz şey şu oluyor. Siz bir işi yapmaya başladığınız zaman onun her aşamasını planlamalısınız. Yani hani gelip değişip dönüştüğüm nokta bu olmuştu. Şimdi ben bu çalışmayı yapmadan hani saha çalışması yapan kişileriz, ne çıkacak bilmiyorum, bundan ne olur bilmiyorum falan diye bayağı bir kaygılar içerisindeydim.
Hı hı.
Tabii bu benim eksikliğimdi. Hani olaya bakış açım o dönem için söylüyorum. Ben buraya nasıl diyebilirim ki kitap bölümü yazacağım ya yazamazsam? Hani bunun kaygısı beni almıştı. Ya da buradan istediğim makaleyi çıkaramazsam. Ama anlıyorsunuz ki gerçek bir akademik hani şey oturtulduğu zaman her aşamayı planlamanız gerekiyor. Yani e, bu bir e, hani o kendinizi yenileme sürecinde öğrendiklerinizin içerisinde oluyor.
Evet. Kariyer geliştirme potansiyeli. Yani bu sizin kariyerinize ne katacak ve en önemlisi de ülkeye ne katacak?
Net.
Yani, hani niye yapıyorsun? Neden yapıyorsun? Sana ne katacak? Türkiye'ye ne katacak?
Çünkü gerçekten maddi olarak destekleniyorsunuz ve bu maddi desteğin de ülkemize bir karşılığı da olmalı.
Evet.
Yaptığımız çalışmalarla tabii ki biz bunu sağlayabiliriz.
Yani.
Yazdığımız makalelerle, kitaplarla en iyi şekilde karşılığını ödemiş oluruz. O yüzden TÜBİTAK'ın bunu istemesi ya da bunun karşılığının istenmesi çok haklı bence.
Hocam zaten niye çalışıyoruz? Akademik çalışmalarımızı yapmamızdaki temel amaç ne? Ülkemize katkı sağlamak.
Kesinlikle.
Ya doğal olarak da, e, ülkemize katkı sağlamayacak bir proje için hem ülkemizin kaynaklarını kullanmak, hem kendimizi boş yere orada, e, zaman öldürmek, harcamak, e, çok yanlış bir davranış zaten.
Evet.
E, sonra ev sahibi kurumun ve danışmanın niteliği, yani özellikleri, tabii buna da bakıyorlar. E, biraz önce söylemiştik.
Hı hı.
Yeterli mi?
Şunu söyleyebilirim. E, yurt dışındaki hocaların çok bu anlamda etik şeyini çok beğeniyorum. Kesinlikle konu kendisiyle ilgili değilse net bir şekilde bu konu benimle ilgili değildir diyor.
Evet.
Ama diyor, en sevdiğim kısım, ama diyor, e, size şu İbrahim Hoca'yı yönlendirebilirim. Kendisiyle tanışmanızı e, faydalı olacağını düşünüyorum sizin için.
Buna bayıldım.
Ya da kendisine yazmanız.
Gerçekten. E, yani inşallah Türkiye'de de bu olgunluğa kavuşuruz diyeyim.
Evet.
Yani bazı hocalarımız da var tabii ki de. E, Türkiye'de akademide maalesef olmayan bir şey.
Hı hı.
Ben yetkim olmasa da ben yaparım.
Evet.
E, şey var.
Hı hı.
Yine bir mektup göndermiştim ben. E, neresi? E, Medicine ya da Texas mıydı? Hatırlamıyorum.
Hı hı.
Yani folklor bölümüne. E, gönderdim. Hocanın cevabı bana şu. Yani ben bu alanda yetkili değilim. İki tane isim önermiş.
Evet.
Lütfen hani bunlarla iletişim kurun. Bunlar size daha iyi yardımcı olacaktır.
Kesinlikle.
Müthiş bir yaklaşım ve ben hani ilk kez karşılaşıyorum. Sen karşılaşmışsın daha önceden. Ee, şok oldum gerçekten hani bu. Vay be dedim yani adamlar hani gerçekten ego denilen bir şey yok yani. Aa gelecek Amerika'dan.
Evet.
Mesela şimdi Amerika'dan biri geliyor. Bana da yazdı diyelim.
Hı hı.
Gelmez de yani buraya. <chuckles> Post doktora için.
Yok yok, geliyorlar hocam.
<chuckles>
Ben Mardin Artuklu Üniversitesi'nde çalıştığım için pek çok yabancı hocayla birlikte çalışma imkanımız da oldu. Eğer çalışma konuları, yerleri, zaman, yani şeyleri uygunsa kesinlikle gelip en iyi şekilde yerinde çalışmayı önemsiyorlar.
Hı. Hı hı. İşte bana yazacak mesela, ya ben benim alanım değil gelme işte Küb- Kübra'ya hoca daha iyi bilir, Kübra hocaya git demem yani, diyemem. Niye ego var?
<laughs>
Değil mi? Yani. Hani demem derken ben kendi adıma demiyorum.
Ee, elbette hani genel şey söylüyoruz.
İnsanlar belki yanlış algılayabilir yani.
Yanlış an, yok, yok, yanlış anlaşılacağını düşünmüyorum ama şöyle, e, dikkatimizi çektiğine göre bu konu, aynı noktadan ben üç sene geçti üstünden, iki bin on, işte iki yıl geçti üzerinden dön-, döndüğümden beri. Hala bunu anlatıyorsam sürecin içerisindeki üç yıl önceki olayı, demek ki gerçekten bende bir yer edindi.
Hı hı.
O yüzden e, özellikle dikkat ediyorum, hani mesaj yazarken gelen maillere cevap vermek, bilmiyorsam doğru kişiye yönlendirmek. Bakın bu, bu, bu da bir terbiye. Bu da bir eğitim sürecinin içerisinde. Ya ben bunu bilmiyorum, işte konuyla ilgim yoktur deyip yollamıyorum ya da hiç cevap vermemezlik.
Evet.
Çünkü bilgisayar başına nasıl beklendiğini çok iyi biliyorum. O mailin gelip gelmeyeceği endişesini taşıyıp işte gündüz TÜBİTAK'tan haber gelecek mi, gece de Amerika saatine göre onlardan gelecek mi?
Hı hı. Evet.
Ben bir süre elimde telefonla uyuduğumu biliyorum. Hani hangisinden mesaj <laughs> gelecek diye, e, mailler gelecek diye kontrol ediyorsunuz. Çünkü süreç heyecanlı bir süreç.
Evet.
E,
Maillerde de çok önemli, sen de dikkat etmişsindir gerçi. Ee, hepsinin üslubu, yani mail yazma e, üslubu aynı.
Evet.
Çok benzer. Yukarıda işte Sayın Gümüş, işte altta saygılarımızda, saygılarımla.
Hı.
Yani bu profesör bile yazsa sana oradaki e, çok önemli bir isim bile yazsa mutlaka altında saygılarımla ifadesini yazıyorlar.
Hı hı. E, sohbetimizin samimiyetine dayanarak ve hani bu aşamalar hep böyle çok e, şey detay gibi görünebilir ama benim e, başvuracak hocalarımızdan ve arkadaşlarımdan şeyim mutlaka çok dikkatli okusunlar.
Hı.
E, çünkü o kadar nazik, kibar bir şekilde sizi reddediyorlar ki bazen cümlenin gidişatından çok olumlu bir şeyler yazdıklarını zannediyorsunuz. Ama sonuna geldiğinizde anlıyorsunuz ki aslında reddedilmişsiniz. Ama o kadar güzel reddetmiş oluyorlar ki gururunuz da okşanıyor bir anda. Ama sonunda cümleyi bağlama şekilleri, yani red yediğim zamanlar olmadı mı? Oldu. Ama yediğiniz o redleri o kadar kibar kibar yiyorsunuz ki e, hani o yüzden e, İngiliz o cümlelerin çok net okunması e, çok iyi anlaşılması, e, üslup olarak da çok olumlu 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 şeylerinizi yazıp ama sonucunda çok küçük bir cümleyle ama maalesef işte bizim için uygun zaman gibi deyip hani orada en önemsiz kısım aslında sizin reddedilmenizmiş gibi anlatıyorlar.
Aynen.
Ben bu üslubu çok seviyorum. Çünkü e, karşınızdaki insana değer vermek, kırmamak, e, ya ciddi anlamda sonuca baktığınızda ben red yemiş oluyorum aslında ya da beni kabul etmemiş oluyor.
Gerçekten evet. Biraz önce insan olarak hani, e, insan olarak değer vermek bahsettik gerçi, gerçekten onu görüyoruz.
Kesinlikle.
Anlatıyor, anlatıyor, diyor ki işte projen şöyle güzel, bu böyle önemli, çok iyidir diyor. Yani karşılaştım, evet.
Çok iyisin, muhteşemsin.
Müthiş yani daha önce, e, işte hani böyle bir projeyle karşılaşmadık, özgün bir değeri var ama işte Covid on dokuzdan dolayı kabul etmiyorum. Çok üzgünüm ve çok üzgünüm.
Oradaki but. Evet.
Devamını da ekledi mesela birkaç tanesi. iki bin yirmi bir yirmi iki dönemi için düşünürseniz diyor, hani Covid döneminde, onun için seve seve sizi kabul ederim.
Hı hı. Ne güzel.
Yani mesela. Ve ben biraz acele ettiğim için.
E şimdi evet, e, şimdi hayır, şöyle düşünün. E, yani bu süreci yaşayan biri kendi öğrenciniz ya da bir başkası size e, bir mail yazdığında ona katı, kaba bir şekilde cevap verebilir misiniz artık?
Hayır.
Ya da ego değil. Yani çünkü ben o süreci yaşadım, biliyorum. O yüzden eğer reddedeceksen bile e, bakın bu benim sürecin içinde öğrendiklerimden biri. Aynı şeyi yaşamışız, aynı şekilde bakabiliyoruz sürecin içerisine. O yüzden e, çok dikkatli okusunlar e, metinleri, onlara gelen mesajları.
Yazsınlar gerçekten.
Ve de çok dikkatli yazsınlar elbette.
Üslup çok önemli.
Evet. Ya onlar bazen bizim üslubumuz konusunda daha anlayışlı davranabiliyorlar. Hani İngilizceye olan hakimiyet ya da süreçle yani ne anlattığımızı daha iyi anlayabiliyorlar ama kendileri yazarken de bize gayet kibar bir şekilde yazıyorlar. Bence bu da bizim kendi açımızdan hani sonraki gelişimizde ve öğrencilere yaklaşımımızı şekillendirirken önemli.
Evet, sonra burada işte danışman niteliği ve yurt dışında yapılma gerek.
Hı hı.
Bunları yazıyorsunuz. Belirtmek istediğiniz belirli, e, projenizle ilgili grafik, tablo ya da farklı bir bilgi varsa yani özgün, e, çalışmanıza katkı sağlayacak.
Hı hı.
En önemlisi de kaynaklar kısmını. Kaynaklar kısmını ayrı bir, e, Word olarak yazıyorsunuz ve, e, onların istediği metin içi atıf yöntemini kullanarak, yani A P A, e, A P A'nın sistemini kullanarak metin içinde kaynak atıf yöntemini yazıp, e, sonlandırıyorsunuz.
Evet. Hı hı. Ben bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Şurada kurumun gerekçeyi vardı. E, yapmak istediğiniz kurumun bir önceki, evet, yapılma gerekçesi. Niye bu kurum? E, sadece şunu demeyin. Yani bunu demenin artık, oranın kütüphanesi çok iyi. İşte bilmem kaç milyon kitap var. Kütüphaneye erişimim sağlanacaktır. Bunu söylediğiniz zaman oraya gitmenize gerek yok. Türkiye'de size pek çok kitabı açabilir önünüze ya da başka kütüphanelere gittiğinizde, milli kütüphane ya da bambaşka kütüphanelere gittiğinizde. Yani tek gerekçeniz lütfen bu olmasın. Bu çok zayıf bir gerekçe olur.
Yani bunu bu noktada söylemek istiyorum çünkü bazen sadece bu gerekçe gösteriliyor. Hayır, o kurumun mutlaka gitmek istediğiniz üniversitenin yaptığınız çalışmayla ilgili çok önemli e, alanda, sahada ilgili olduğu, dünyada bunun için kabul gördüğü, oradaki hocanın bu alandaki e, en, en bilgi birikiminin sizi yönlendirebilecek bir hoca olduğu, yani onunla iletişiminiz, kurumun şu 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 özellikleri, şu, yani kurumuna ait, üniversiteye ait hangi özellikler varsa çok iyi araştırmanız gerekiyor.
Bir yeri oldu. Aynen. Birikiminin <unintelligible> Hı hı.
Yani siz gitmeden önce aslında e, bazen şey Google Earth'e girer, yani gerçekten girmek de <laughs> gerekiyor bazen. Hani ciddi bir araştırmasını yapmanız, üniversitenin tarihine, tarihçesine, kuruluşuna, gideceğiniz şehrin yapısına kadar, yani gideceğiniz şehrin e, siyasi yapısına, görüşüne kadar, işte Amerika'da demokratlar mı, şeyler mi, ya da gideceğiniz e, üniversitenin siyasi, tarihi e, kökeni nedir, oradan çıkan en ünlü kişiler kimlerdir, basit görünüyor ama sizin bu bilgiye sahip olmanız, bu güce sahip olmanız demek oluyor ve kendi adımlarınızı da sonrasında şekillendirmiş oluyorsunuz.
Hı. Çok doğru. Çok haklısın hocam. Ben de yazarken, e, üniversitenin tarihini yazdım mesela burada. İşte üniversite ne kadar köklü olduğunu ve folklor, e, bölümünün ne kadar eski olduğunu, yani hani onların ve neler çalıştıklarını, hangi projeler yaptıklarını, e, bölüm olarak, yani orada yapmak istediğimiz bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
Sadece kütüphanesidir deyip geçmemek gerekiyor, haklısın.
Evet.
Buradan, e, göstereceklerimiz bunlar. Bunları hazırladıktan sonra biraz önce gösterdiğimiz BİDEB'in sayfasından bunları zaten yüklüyorsunuz ve sonrasında da bekliyorsunuz. İşte açıklanma.
Evet. En heyecanlı aşama. Bekliyorsunuz. Çünkü artık her şey sizden çıkmış oluyor.
Evet.
Oradaki e, hocalarımızın, değerli hocalarımızın artık e, görüşleri doğrultusunda zaman zaman e, düzeltme isteyebiliyorlar sizden.
Hı hı.
Zaman zaman işte red diyebiliyorsunuz ama hiçbiri, e, yine söylüyorum, e, vazgeçmeniz için bir sebep değil, yeniden başlamanız için bir sebep, yeniden düzeltmeniz için bir sebep olarak geliyor. Emin olun.
Yazma süreci biraz sıkıntılı, vazgeçebilirsiniz. Ben mesela düşündüm. Yani şöyle, bu Covid'den dolayı tabii olağanüstü bir durum, e, yaşıyoruz. Bir taraftan yoğun bir ders hani, e, işimizi de arttırdı. Yani normal yüz yüzeyken çalıştığımızın üç katı çalışıyoruz şu anda.
Kesinlikle.
E, ve dolayısıyla şey, yani hani o kadar yoğunluk arasında proje yazmak apayrı bir, e, zaman istiyor. E, bir araştırma yapıyorsunuz.
Hı.
Bu da sizi vazgeçirmeye sevk edebiliyor. Ben birkaç kere vazgeçiyordum böyle yani. Ya hani şey, yazıyorsun yazıyorsun bir makale gibi yani sonuçta, e, yazdığın şey bilimsel, yani hani proje yazmak, projenin dili apayrı bir şey yani makaleden daha zor diyebilirim.
Kesinlikle.
Hiç yazmayanlar ya da daha önce bir kere yazanlar, benim gibi hani bir kere yazmış bırakanlar için çok zor bir süreç. Yani onu öğrenmek bile Hani vazgeçseniz ya da reddedilseniz bile proje yazmayı öğrenmek bile size en büyük katkıyı sağlayacaktır. Eminim oradaki üslubu kullan.
Ben e, evet, TÜBİTAK'ta şu şeyi çok seviyorum. Sizin reddedildiğiniz e, şeyleri de istiyor sizden. E, projeleri, başvurularınızı da istiyor. Bu neyi gösteriyor onlar açısından? Siz bu konuda çaba harcamışsınız ve devam ediyorsunuz çaba harcamaya.
Hı hı. Evet.
Yani sizin reddedildiğiniz, geçmişte reddedildiğiniz bir proje aslında sizi bir sonrakinde refere eden bir şeye dönüşüyor. Bu hoca vazgeçmemiş, bu hoca devam etmiş dedirtiyor.
Evet.
Ve aslında sizin için o gün olumsuz gibi görünen şey e, gelecekte ya da sonra yazdığınız projede olumluya dönüşüyor birdenbire. Red almış ama devam ediyor, yani yine de çalışıyor, yine de projeyle e, çabalıyor anlamında olumlu bir noktaya getiriyor sizi. Yani oradaki hani o bilgiyi silmiyor, atmıyor TÜBİTAK. Sizin reddedildikleriniz de görünüyor. Biraz önce gördük değil mi? Reddedildi. Ama o sizin için aslında iyi bir referans oluyor sonrasında. Hani olumsuz gibi düşünmemek gerekiyor. Çünkü bilim öyle bir şey.
Aynen öyle.
Defalarca, laboratuvarda değiliz biz belki ama defalarca kaç tane, kaç bin tane belki zaman zaman bulunan pek çok şey deneyin sonucunda yapıldı. Eğer bütün o bilim adamları vazgeçmiş olsaydı bugün işte elektrikten tutun hiçbir şey bulunamayacaktı süreç içerisinde düşündüğümüzde. Evet hocam.
Doğru. Çok doğru. Diğer taraftan projeyi belki de en can alıcı nokta. Ben hepsinden daha çok önemsiyorum hocam bunu. Ee, bilmiyorum sen ne dersin? Projenizin daha önce hiç yapılmamış bir şey olması. Ve alanda gerçekten, e, bir eksikliği giderecek, önemli bir açığı kapatacak önemli bir proje olması gerekiyor.
Bunu zaten o kadar inanmış oluyorsunuz ki bu projeyi yazıyorsunuz bütün zorluklarına rağmen, bütün o sürece rağmen. O çabayı harcama sebebiniz sizin gerçekten projenizin biricik olduğuna inanmanız zaten ve karşıdaki insanları da ikna etmeniz. Dolayısıyla projenin bütünü belki dünyada bambaşka bir şekilde çalışılmıştır ama Türkiye'deki çalışılması, Türkiye'ye etkisi, katkısı ya da karşılaştırılması diyelim, çalışma her neyse, bunlar farklı sonuçlar doğuracaktır. İşte bilime, bizim alanımıza katkı sağlayacaktır. Dolayısıyla siz zaten o projenin çok olması gerektiğine, yapılması gerektiğine inanıyorsunuz zaten. O yüzden önemli dediğiniz nokta.